Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Hmm, Karakin'de oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölümü çekiyorum. Birinci bölümü çektim, sonra hiç atmadım. İkinci bölümü de çekeyim dedim. yirmi bölümü yapacağım zaten, sonra bitecek. Evet. Kargo jipe gideceğim ben. En sevdiğim yer orası çünkü. M dördü beleşten veriyor. Arkadaşlar şu an saat kaçta videoyu çekiyorum? dokuzda çekiyorum ama ben bunu dokuzda çekiyorum. Şaka yaptım, on birde çekiyorum. Daha yeni uyandım. Ah. Yayınlayan, yayın, yayınlayana kadar stot diyeceğim. Arkadaşlar. Stüdyo yapacağım. Sonra işte öyle bir şey işte bilmiyorum, bilmediğim şeyleri yapacağım. Evet, iki kişilik yaptık. Şöyle kargo jipe doğru gideceğiz. Haydi bakalım. Galiba gidemeyeceğiz. Yok, gidemeyeceğiz. O zaman sağda evler var. Oraya mı gitsek? Aynen, şuradaki evlere gidelim. Onunu babanı. Ananı babanı. Takım kuruldu iyi. Ha. Tamam.
Watch out!
Tehlike görüldü. İyi, zaten tehlike orada. Bak benim P U B G, P U B G'de hep benim ekranım böyle bozuk. Böyle kayıyor bak. Ben şu an hareket ettirmiyorum. Aa, yanımda adam var. Adam var yanımda. Abi ya. Arkamdan vuruldum. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar mı? Hayır. Yenildik. Hemen de böyle oldu. Neyse ya. Şimdi arkadaş. Neyse ben bu videoyu silsem mi? Yok, silmeyeyim ya. Sıfırdan başlasam, şehirde oynasam, bu haritada oynamasam. Çünkü ben bu haritada kötüyüm. Kötü olduğum haritalarda oynayamam. Şehirde oynayacağım. Moda gir. Eren geldi, oynayacağım. Burada öyle böyle iyi oynuyorum ki.
Efso yani bura. Böyle girek. Tamam, başla dedim. Ay rastgeleyi seçtim. Abi şu şu Karakin değil. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Video galiba yirmi falan, yirmi dakika falan olacak. Ki daha da uzun olabilir, bilmiyorum. Daha da uzun olursa bizi birisi arayacak, öyle böyle bir şey diyecek ya da mesaj atacak, oradaki kodu gireceğiz falan filan işte ya. Şimdi saat on bir. Ben onu ben on ikide çıkarım. Sonra eve girdiğim zaman da yine video çekerim. Minecraft çekerim. Ha, yarından sonra da hmm, şey çekeceğim. Minecraft Brawl Stars. Sonraki gün P U B G Brawl Stars. Sonra da yeni oyunlar falan filan yükleyeceğim. Ya da PES PES. PES. PES yükleyeceğim arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar diyemiyorum. Dedim. Sesim biraz kötü. <clears throat> Su içsem tamam iyi olur ama suyu içmek istemiyorum. Yok. Onu tam isabet. Hapşuracağım ya, dur. Tamam. Acaba nereye gideceğiz? Adamı takip ettim. Arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şöyle yapsak, böyle şöyle yapak. Bence şu mobilsini şöyle yapak. Şuraya getir. Şöyle yapak. Şöyle yapak mı? Sen tam böyle daha iyi. Ha böyle ters, ters görürsünüz belki. Yok ya, görmezsiniz. Hüseyin Tepi takip ediyoruz. Yani herkes onda. Değil mi? Evet, herkes sağıma bakayım. Aynen. Takip ediyoruz. Güzel. <coughs> Acaba bizi nereye getirecek? School'a o kadar hızlı inemeyiz bu arada. Farkında mı bilmiyorum.
Galiba onun bildiği bir yer var sanırım. Oraya gideceğiz. Tamam. School'a geldik lan. Oha abi. İndi indi, bayağı kişi indi. Şöyle de, biz onları öldürürüz. Dört kişiyiz, onlar iki kişi indi. Ama silahı da hemen buldu ya. Hayır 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 hayır. Oraya oraya. Evet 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 evet. Çatıya götür beni. Onlar karşıda. Biz M on altı falan filan bulmamız lazım. M on altı dedim, M on altı çıktı. Bu nedir? Şansa bak. Tamam, al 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 al. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk atla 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 şuradan şöyle. Şöyle yap şöyle yap. Silah. Silah yok ki, silah bırakmamışlar. Kask, levye, levye lazım olur. Atarız. O dört kişi. <laughs> Abi çok heyecanlıyım bak. Biz buradan bakalım. Ne oldu, adam mı? Aa, bizim burada adam var. Ben aşağıya atlayacağım. Sağda adam var. Tamam. Şurada adam var. Oha. Şu an var ya Survivor iki bin yirmi. Şaka gibi. Bayağı kişilindik. Abi yüklesene galiba. Tamam tamam tamam. Sağa sola bak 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 bak. Şöyle bak. Ateş sıkan yerlerden geçecek. Şöyle. Tamam, öldü bu. Hmm. Adam var. Bizden bayılan yok değil mi? Tamam. Oho, abi çok heyecanlı, şunlara baksana. P U B G artık ben her gün oynarım arkadaşlar. Abi çok güzel ya. Kaç gündür de girmiyorum, güncelledim. Tamam, dürbün falan filan ne varsa alak. Aha bizimki söylüyor. dört, dört numara ölüyor. Kim sıktı? dört numara öldürdüm mü? Güzel.
Dur dört, dur dört. Dört numara. Tamam, o öldü. Tamam. Al al. A K M, tamam, A K M'yi alayım ben. Güzel. Hemen şöyle alayım. Gel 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 dört numara, gel gel şunlara gidelim. Öyle alayım. Dört numara can bassın. Abi çok heyecanlı ya. Sevdim ben bunu. Ben bunu A K M'yi buldum, tamam. Onu almamıza gerek yok. Adam gösterin bana. Gaza geldim, adam gösterin. <laughs> Abi. Sağda adam var sanırım. Araba almış biri. Aynen, sağda adam var. Öldür öldür. İki numara. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı. Gel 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 gel. Al. Al. Allah bizi. Lan bizi alsana. Dur orada lan. Abi sağa sola dikkat edin. Bir numara. Neredesi? Nerede kopmal? Manyak ya. Gel. Yardım edin. Yardım et, yardım et. Abi bu ne? Aksiyon bayağı var. Tehlike yardım ve Ata. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay diyecektim. Dur ana ekrana gidelim. Sonra bitireyim. Bitireyim. Aynen kanka, bit bitireyim bitireyim. Saat on iki mi? on iki olacak. Tamam, ben dış dışarı çıkam. Videoyu yayınlayayım, dışarıya çıkayım. Stüdyolayayım.
Attığım iki videoyu beğenmemişsiniz sanırım. Kimse gör e, izlememiş. İzlemeyeni hiç yoktum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.